Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı tabak fallarınızı yapıyorum. İkizler Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Telefon numaramı bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım geçebilir. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten benimle iletişim kurabilirsiniz. Evet, şöyle bir, bir bakalım, bir bakalım. İkizler Burcu Şubat ayında şöyle bir ellerinizi arkaya attınız mı? Artık bir şeyi mi uzatmışsınız? Bir çaba var. Bir uğraş var. Yani burada gerçekten bir çabaladığınız, uğraştığınız bir durum var. Yani hayatta, hayata karşı mı bir çaba gösteriyorsunuz? Yoksa gerçekten burada kısmetinizi, nasibinizi attınız da hani bu nasibime, kısmetime ne gelecek diye mi? Bakın burada da aşağıda biri var. Yani bu uza, hani attığınız, uzattığınız şeyi yakalamaya mı çalışıyor? Birlikte e, buraya birlik olup bunun içini mi dolduruyorsunuz? Ya burada özellikle kış ayında e, beklediğiniz bir haber de var bakın. E, ve bu haberin gelmesiyle belki de bir kısmet, nasip, parayla ilgisi olabilir. E, biraz rahatlayacağınız gözüküyor. Yani bunu, buna ihtiyacınızın olduğu gözüküyor burada anladığım kadarıyla. Zaten siz bir e, uğraş, çaba veriyorsunuz, ya çok çalışıyorsunuz, ya gerçekten e, o, neyle uğraşıyorsanız onun gelmesi sizi belki de rahatlatacak. O paranın gelmesi sizi rahatlatacak. Ve burada baktığımda bir de çıkmışsınız, yani bir yukarı, yukarı doğru çıkmışsınız. Yani hani üzdü, hani bayağı bir yol e, kat ettiniz. Bir engeliniz var. Onu da aştığınız zaman artık o sorundan kurtulacağınız gözüküyor. Evet, yolunuzda bir engel var. E, o engeli de bir atlattığınız zaman ya da onu alıp onu da bir boşalttığınız zaman aşağıya doğru artık bir rahata kavuşacaksınız. Hayatınız o zaman belki biraz daha e, düzene girecek veya rahatlayacaksınız maddi konudan diyebilirim. Burada da yine bakın bir yoldan çıkmışsınız ama Allah'tan tepeye doğru çıkmışsınız. Ama bakın iki eş olabilirsiniz. Biriniz daha biraz kadın olabilir aşağıda ki diğeri de erkek gibi uzun boylu olduğu için diye düşünüyorum. Ee, her ikiniz de bakın biraz daha bu aşağıya doğru bakıyor. Yani biraz daha ya yorulduğu için ya bu yolda yorulduğu için bir yola çıkacaksınız, yola çıkıyorsunuz. Ama bu yola hani çok da böyle e, gizemli, çok da böyle pek e, mutlu bir şekilde gitmediğiniz gözüküyor. E, çıkmayacağınız gözüküyor. Yani veya e, çok e, gittiniz ama yolda belki bir e, sıkıntı yaşadınız. Yolda belki tartıştınız, küstünüz, e, enerjiniz düştü gibi bir durum yaşayacaksınız gibi gözüküyor buradaki durum.
Ee, evet, böyle de baktığımda bazen e, kılıç balığına da benziyor ağzı. Böyle baktığımda filin burnuna da benziyor. Ama her ne konuda olursa olsun ya buradaki durum, hani burada da tutunan insanlar var. Yani bir şans, hani bir mucize olsun hayatımda da bir şans bekleyen birileri var. Hani buradaki durum gerçekten bir şansa ihtiyaçları varmış, bir sıkıntıları var. İki arada derede kalmışlar, sıkışmışlar. Gerçekten ihtiyaçları var gibi gözüküyor. Yani çevrenizdeki insanların da aslında birçok sorunu var. Bunlar belki aile, üç ailesiniz, üç kardeşsiniz, üç işte bilmem nesiniz veya üç, ama herkes farklı farklı yerde veya aynı yerde de olabilir. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat da olabilir. Bir aile binası da olabilir. Her konu neyse herkesin kendine göre tabii ki sorunu var. Herkes gibi. Ama buradaki durum hani biraz daha ailevi mevzular, e, gündeminiz, ailevi sorunlar gündeminizin olacağını gösteriyor. Evet, ben diyorsun hedeflerime doğru ilerlemek istiyorum. Artık yani önümde hiçbir engel kalmasın, engel olmasın benim e, o hedefime ulaşmam için, o ilerlemem için. Artık ben e, veya önüme çıkan her şeyi e, keser atarım. Siz, siz artık ikizler burcusunuz. Yani burada ne keskinsiniz. Siz kılıçlardansınız. Gel kesip atarım diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani artık ben en önüme ne engel çıkarsa çıksın hedefim için hiçbir şey gözüm görmez dediğiniz bir süreç yaşayacaksınız gibi gözüküyor ama burada da kararlı olmanız demek ki kararlısınız. Yani kararlı olmak da nedir? Tabii ki önünüze sorunlarınızı çözme yolunda e, üstünüze kimse tanıyamaz. E, sorunları çözebilirsiniz diyor buradaki durumda. Kararlı duruşunuzla. Buradaki bir kişi de bakın kolaç atıyor, artık yüzüyor. Bir kişi de yüzüyor. Gerçekten ya buradaki insanların bir mücadele ettiği bir durum var. Bayağı bir mücadele ettiği bir durum var. Tamam, ben sessiz olayım, sen de sessizce ol. Tamam. Mücadele ettiği bir durum var. Gerçekten hayatıyla ilgili herkesin bir sınava, sınav gibi bir sınava girmiş. O sınavı hakkını vermek, o sınavdan başarılı olmak ve başarılı bir şekilde çıkma derdi varmış gibi. Burada herkes ya birbirine karşı bir sınav içinde, bak işte ben başardım, yaptım veya o da onunla, o da, yani herkesin burada birbirini ispatlama bir derdi olacak gibi bir durum var. Yani birilerine kendinizi ispatlama derdindesiniz gibi.
Bak ben yapamıyorum, yani sensiz de yapabiliyorum gibi veya işte bak ben yapamadım, yaptım işte gibi bir durum var burada. Evet. Böyle de baktığımda bakın yine böyle basamak basamak, bakın böyle yine bir yollar, basamaklar. Yani basamak mı atlama derdindesiniz? İşte işinizde yükselme derdinde misiniz? Kendinizi ispatlama derdinde misiniz? Bir üst seviyeye atlama, çıkma derdinde misiniz? Gibi bir durum var. Yani burada tamamıyla kendinize çok fazla güveniyorsunuz ve ben işte hakkım ve benim hakkım belki üst kat, benim hakkım veya işte dediğiniz bir durum var buradaki gibi gözüküyor. Evet. Çevrenizde güzel bir iletişim, güzel e, sohbet veya iletişim alabilirsiniz. Sosyal olabilirsiniz her şeyden önce. Çevreye karşı e, çok fazla yani geziyor olabilirsiniz. Geziye yani gidebilirsiniz gibi de gözüküyor. Evet. Hayatınızda istediğinizden çok şeyin e, farklı gelişeceğini gösteriyor. Artık siz kendinize çok fazla güveniyorsunuz. Bu artık ne olursa olsun e, sağlam temellere oturturarak bu benim yani dediğiniz ve bu kendinize güvendiğiniz ve artık yaptığınız işinizde, gücünüzde olgunlaştığınız, e, olgunlaşmak da nedir? O işin e, öğrenmektir. O işi öğrendiniz, kendinize güveniyorsunuz ve e, ben gerçekten bu işin hakkını veririm, ben bu işi iyi biliyorum diyeceksiniz hayatınızla ilgili. Ve bunu da hiçbir korku korkmadan e, ve çevre diğer çevrenizdeki insanların da sizinle rakip olduğunu bilerek e, meydan okuyacaksınız gibi bir durum olacak Şubat ayı sizin için. Yani genellikle herhalde iç çevresidir ya da ailevi çevrede bir meydan okuma e, durumu, savaşı gibi bir durum olacak. Vallahi çok enteresansınız söyleyebilirim. E, burada birbirinize kırmayın, kalbinizde kırılmadan e, atlatın da ne yaparsanız yapın. Yani böyle baktığımda gerçekten e, zürafanın yavrusuna da benziyor. Böyle ayaklar böyle zürafanın kafası aşağı doğru. E, işte birbirinizi kırmadan, incitmeden yapın da zürafa çünkü kafasını aşağı eğmiş. Yani orada yemiyor. Bir, bütün herkes üstüne çıkmış. Yani kendisi karnını doyurum derken bir birçok kişiye yem olabilir.
Bir birçok kişinin karnını doyurabilir gibi bir durum. Yani buradaki buna da dikkat etmek lazım. Ava giderken avlanmamak gibi. Anlatabildim mi? Eğer kendinize çok fazla hani güvenip ispat birileriyle e, bunun şeyini veriyorsanız biraz daha dikkat edin. Sonra ava giderken avlanmayın diyebilirim burada. Evet. Yani buradaki durum aslında hiç gerek yok. Herkes kendi yaptığı işini biliyor, yapıyorsa genellikle ona takıldığı fal. Ee, ki buradaki bu duruma göre yani birbirinizle alışverişiniz, alma verme dengeniz gibi deriz biz buna. Hani o sen ona yardım ediyorsan o da sana yardım ediyor. Sen ona işte eksini görebiliyorsan kapatıyorsan o da seni kapatıyorsa gayet güzel. Ama burada birbirinizin açığını kollayarsanız çok büyük bir zarara girersiniz gibi gözüktü. Burada tam tersine biraz e, alma verme dengenizi iyi kurun der. Yani burada iletişiminiz, özellikle iletişiminiz ki siz zaten ağzınız çok laf yapar. İkizler Burcu çok konuşursunuz ayrıyeten. Keskinsiniz de biraz keser atarsanız bazı şeylerde yani e, belki sonradan söyleyeceğiniz şeyi ilk baştayken söylersiniz. O yüzden biraz dikkat edin. İletişiminize de çok dikkat edin buradaki durum. Belki e, bu durum işte iletişim çok böyle ben bilirim veya ben bilirim demesiniz ama burada çok böyle keskin konuşursanız insanlarla bir e, insanları kendinize bir rakip gibi ya görür ya da rakip e, yaparsınız. Buna dikkat edin özellikle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.